Evet dostlar, herkese yeniden merhaba. Hukuk Öğretir Hukuk Öğrenmeye hoş geldiniz. Ceza geneli bitirdin. Ceza özelinde artık son videolarındasın hocam. Çok güzel seninle bir yolculuğumuz oldu. Bu yolculuğun artık son aşamasındayız bu ders bazında. Ardından ceza muhakemesi bitmesi, ceza muhakemesi, sonra soru çözümleri, ardından yeni derslerle devam edeceğiz. Medeni hukuk bizi bekler, borçlar hukuku bizi bekler, ticaret, icra, iflas. Yani hayallerine giden bu yolculukta yoldaş olmaya devam ediyoruz. Taptaze videolarla. Hocam taptaze videolar şunun için. Hocam biz dün videoları paylaştık YouTube Hukuk Öğretir kanalında, yani burada. Ee, orada öğrencimizin e, çok kıymetli öğrencilerimizden bir tanesi e, şöyle bir ifade kullanmış yorumlara. Hocam diyor, oynatma listesini yeniliyorum, yeni bir video daha geliyor. Yeniliyorum, yeni bir video daha geliyor. Kafayı yiyorum zannettim diyor. İnanılmaz güldüm. Hocam yorumları okuyorum, beni böyle inanılmaz gaza getiriyor. Ee, sonra baktım ki hocam diyor e, taptaze videolar yükleniyormuş. Yani yeni yeni videolar, en güncel videolar yükleniyormuş ifadesini kullanmış. Hocam çok güzel bir benzetme olmuş. Bundan sonra ben de güncel videolar demeyeceğim, taptaze videolar diyeceğim. Bu ifadeyi e, değerli hocamızın kaymakam adayı, hakim adayı, e, yani hangi sınava hazırlandığını bilmiyorum. E, değerli hocamızın ifadesini kullanacağız. Taptaze videolarla dersimize devam ediyoruz. Aha da çıktım ekrandan. Şimdi hocam biz ne yaptık seninle birlikte? Bir önceki videolarda zimmeti anlattık, irtikabı anlattık, rüşvete geldik. Sonra nüfus ticaretini anlatacağız. Burada e, detaylandıracağız arkadaşlar. Bizim temel mantığımızda, yani dersi anlatırken maddeyi vermek var. Arkasından maddenin mantığını anlatmak var. Arkasından örneklerle desteklemek var. Detaylar varsa, yani sınavda size bu detaylardan soru gelme ihtimali varsa o detaylara da değiniyoruz. Sonra işte karıştıracağın konu başlıkları. Örnek veriyorum zimmet, irtikap, rüşvet, nüfus ticareti. Bunlar karıştırılma ihtimali var mı? Var hocam. O zaman karıştırmaman için ne yapıyoruz hocam? Karşılaştırma tabloları oluşturuyoruz. Aha da burada olduğu gibi. Aha da bak burada hocam karşılaştırma tabloları var. Arkasından örnek soru çözümleri yapıyoruz. Yine karıştıracağın yerlere e, bizde karıştırmanı istiyoruz. Yani karıştıracaksan gel burada karşı, karıştır. Ama gerçek sınav burada karıştırıp doğruyu bul, öğren. Ama gerçek sınavda bu karıştırmayı yapma. Hocam örnek soru çözümleri de yapacağız. Arkasından zor kullanma yetkisine ilişkin sınırın aşılması, görevi kötüye kullanma, göreve ilişkin sırrın açıklanması gibi gibi konu başlıklarına değindikten sonra bu kısmı tamamlamış olacağız. Yani efsane bir videonun tam da başındasın. Şahsen ben heyecanlanıyorum. Her videonun başında, videoların ortasında bir konunun, bir başlığın canlı okurken en karıştırılacak e, yerlerin canlı okurken hocam heyecanlanıyorum. Çünkü diyorum ki evet hocam, öğrencilerimizle birlikte, yani seninle birlikte hedefine bir adım daha yaklaşmış, belki bir santim daha yaklaşmış oluyoruz. İrade gösterip istikrarlı bir şekilde kararlılıkla devam etmek başarıyı zaten getirecektir. Bizim sistemde süreç odaklı olmak vardır. Netice, eğer bu süreci doğru değerlendirirsen netice arkasından da gelecektir. Aha da çıktım ekrandan bir yudum çayla birlikte. Şimdi hocam rüşvet. Hmm. Hocam irtikap da rüşvet değil miydi? Değil. İrtikap farklı bir şey. Rüşvet farklı bir şey. İrtikaptaki temel mantık neydi? Adamın her şeyi hazır. İcbarla, yani zor durumundan yararlanarak, bilmemesinden yararlanarak, ikna yoluyla adamın her şeyi hazır olmasına rağmen hızlı olsun diye, bu iş bu belediyeden geçsin, bu memura takılmasın diye para veriyor. İrtikap. Bunu çeşitliyorlar. İşte birinci fıkra, ikinci fıkra, üçüncü fıkra. Bunları anlattık. Rüşvette ise durum biraz farklı. Ama biz genel olarak hepsine rüşvet diyoruz mu? Diyoruz hocam. Ama sınavda, sınavda böyle değil. Sınavda olayın temel mantığını kavrayıp aradaki farklılıkları ortaya koymak gerekiyor. Nedir hocam bu? Görevin ifasıyla ilgili. Görevin ifasıyla ilgili. Bir işi yapması, yapmaması için. Yapması, yapması veya yapmaması için. Doğrudan elden verdim parayı. Veya da aracılar vasıtasıyla. Birilerini kullanıyor, çanta çanta parayı alıyor. Devam. Bir kamu görevlisine veya göstereceği başka bir kişiye menfaat sağlayan kişi dört yıldan on iki yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. Görevin ifasıyla ilgili bir işi yapması ya yapmaması doğrudan ve aracı vasıtasıyla kendi veya göstereceği kişilere menfaat sağlayan kamu görevlisi birinci fıkrada belirtilen cezayla cezalandırılır. Rüşvet konusunda anlaşmaya varılması halinde suç tamamlanmış gibi cezaya hükmedilir. Oo! Oy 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 oy. Hocam bilgiye gel, bilgiye. Bak hocam mükemmel bir şey bu. Bu var ya, bu sınavda soru yaptırır, soruyu yanlış yaptırır veya da doğru yaptırır. Şimdi biriyle anlaştım. Dedim ki imara aykırı olan bir işi, bak imara uygun olsaydı ve hızlı çıkması için deseydim irtikap derdim. İmara aykırı olan bir yeri imara uygunmuş gibi işi yapmasını sağlayacağım. Yapma şeklinde.
Onun için para veriyorum. Tamam mı? Bu ne oldu? Rüşvet. Bu konuda bak parayı verdim suç tamamlandı gibi görünüyor değil mi? Hocam önceki aşamada rüşvete teşebbüs olmuyor. O da rüşvet oluyor. Önceki aşama ne? Ya hocam bizim bir ev var. Hı? İşte nerede? Antalya'nın bilmem neresinde denize sıfır, imara aykırı. Ormanın içerisine deştik, çok güzel orman manzaralı, deniz manzaralı bir villayı diktik oraya. Tamam. Her şey imara aykırı. Bunu imara uygun gibi yap bize ver. Tamam, tamam abi. Kaça anlaşıyoruz? Hocam villanın ederi nedir? Villanın ederi otuz milyon. O zaman sen de bize bir beş milyon verirsin. Tamam, beş milyon, beş milyon, otuz milyon, beş milyon anlaştık. beş milyona anlaştık. Bitti mi hocam anlaşma? Anlaşma bitti. Hocam imara uygundur evrağı geldi mi? Gelmedi ya, sadece anlaştık. Parayı verdin mi? Hayır hocam, ne parası ya? Sadece anlaştık. Rüşvet tamamlandı. Suç tamamlandı. Rüşvetin böyle bir özelliği var. Çok tatlı bir özellik. Önemli özellik, sınavda soru yaptırır, soruyu yanlış yaptırabilir hocam. Önemli bir farklılık. Devam ediyorum hızlı bir şekilde, galiba konu anlaşıldı. Kamu görevlisinin anlaşıldı mı hocam? Çıktım. Şimdi sana güveniyorum hocam. Devam. Kamu görevlisinin rüşvet talebinde bulunması ve fakat bunu bir kişi tarafından kabul edilmemesi ya da kişinin kamu görevlisinin menfaat temini konusunda teklif veya vaatte bulunması ve fakat bunun ve fakat bunun kamu görevlisi tarafından kabul edilmemesi halinde fail hakkında birinci ve ikinci fıkra hükümlerine göre verilecek ceza yarı oranında ne yapılıyor hocam? İndiriliyor. Yani burada rüşvette bir taraf kabul etmiyorsa teklif eden taraf alacağı cezanın yarı oranında indirilmiş halini alıyor. Teklif ettiğinden dolayı. Tamam. Dürüst bir memura geldi. Kabul etmedi. Memur onun hakkında şikayetçi oldu. Alacağı ceza yarı oranında indirilmiş oluyor. Şimdi hocam nasıldı? Şimdi rüşvetin temel tanımı neydi hocam? Bak, bak hocam buradayız. Lütfen bende kal. Sayfa kaçtayız? yüz doksan dokuz. Kitabında yüz doksan dokuzda bir işi yapması. İmara aykırı bir yeri imara uygunmuş gibi olurunu alıyorum. Bir de yapmaması. Hmm. Yapmaması. Bak hocam. Polis memuru doğrudan veya dolaylı olarak bir vatandaştan para talep eder ve bu ta-, ve bu talep vatandaş tarafından kabul edilir. Tamam veririm. Ne kadar vereceğim? Ceza yazmamasını istiyorum. Ceza yazmamak, yani bir işi yapmamak üzere ne yaptım hocam? Parayı teklif ettim. Kabul etti. beş bin lira ceza ödeyecekken beş yüz T L rüşveti verdim. dört bin beş yüz T L cebimde kaldı. Ama hangi suç ortaya çıktı? Rüşvet suçu ortaya çıktı. Peki devam ediyorum. Başka bir örnekleri çeşitlendirelim.
Vergi müfettişi doğrudan veya dolaylı olarak vatandaşa menfaat teklifinde bulunuyor ve bu talep kabul ediliyor. Vergi müfettişi ben bu cezayı yazmam ama bana elli bin lira ver dedi. O da tamam öderim dedi. Bitti mi hocam, rüşvet suçu oluştu mu? Oluştu. Devam. Eğer belediye memuru imara aykırı yapının onaylanması konusunda yapma durumunda anlaşıyorlar. Ben bu binayı imarını onaylarım. yüz bin, yüz bin T L verirsin. Tamam abi veririz dedi. Bitti. Rüşvet suçunun unsurları tamamlanmış oldu. Peki devam ediyorum. Bunların hepsini detaylı olarak sana anlattım zaten. Olayın temel mantığını yakaladıysan gerisi çorap söküğü gibi gelecektir. Rüşvet teklif ve talebine, talebin karşı tarafa iletilmesi, rüşvet anlaşmasının sağlanması ve rüşvetin temi, temini hususu, hususlarında aracılık eden kişi kamu görevlisi sıfatını taşıyıp taşımadığına bakılmaksızın müşterek fail olarak cezalandırılır. Hocam buraya bu sistemin içerisine dahil olanlar ne olarak cezalandırılıyor? Müşterek fail olarak cezalandırılıyor. Al sana çok güzel bir soru daha. Peki devam ediyorum. Rüşvet, rüşvet ilişkin, rüşvet ilişkisinde dolaylı olarak kendisine menfaat sağlayan üçüncü kişi ve tüzel kişi, menfaati kabul eden yetkilisi, kamu görevlisi sıfatını taşıyıp taşımadığına bakılmaksızın ne oldu hocam, yine ne oldu? Müşterek fail gibi cezalandırıldı diyoruz. Hocam burada eğer ki Eğer ki rüşvet alan veya talebinde bulunan ya da bu konuda anlaşmaya varan kişi bir yargı görevini yapan bir hakim savcıysa, yargı görevi yapan kişi ise, hakemse, bilirkişi ise, noter veya yeminli mali müşavirse artık hocam adalet sistemi, devletin güven mekanizması da zedelendiğinden dolayı burada verilecek ceza üçte birden yarısına kadar ne oluyor hocam? Arttırılmış oluyor. Peki devam ediyorum. Bu madde hükümleri kamu, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları, kamu kurum ve kuruluşları ya da kamu kurum niteliğindeki meslek kuruluşlarının iştirakiyle kurulmuş olan şirketler, kamu kurum veya kuruluşlarında ya da kamu kurum niteliğindeki meslek kuruluşlarının bünyesinde icra eden vakıflar, kamuya yararlı olan dernekler, kooperatifler, halka açık anonim şirketler adına hareket eden kişiler de kamu görevlisi sıfatını taşıyıp taşımadıklarına bakılmaksızın görevlerinin ifası ile ilgili bir işin yapılması veya yapılmaması amacıyla doğrudan veya aracılar vasıtasıyla menfaat temini, teklif vaat edilmesi, teklif veya vaatte bulunulması, bu kişiler tarafından talep veya kabul edilmesi, bunlara aracılık edilmesi, bu, bu Bu ilişki dolayısıyla bir başkasına menfaat temin edilmesi halinde de uygulanacaktır. Hangi madde? Rüşvetle ilgili madde. Kimler hakkında uygulanıyor?
Meslek kuruluşları, meslek kuruluşlarının iştirakleri olan şirketler, vakıflar, bunların iştirakleri, bunlara bağlı bünyesinde faaliyet gösteren vakıflar, kamuya yararlı de-, çalışan dernekler, kooperatifler, halka açık anonim şirketleri de yine arkadaşlar burada kamu görevlisi sıfatını taşıyıp taşımadıklarına bakılmaksızın yine rüşvet suçunu oluşturmuş olmaktadır. Tamam. Önemli bir maddeydi arkadaşlar. Devam ediyorum. Yabancı bir devlette seçilmiş ve atanmış olan bir kamu görevlilerine, uluslararası ve uluslararası mahkemelerde ya da yabancı devlet mahkemelerinde görev yapan hakimlere, jüri üyelerine ve diğer görevlilere, uluslararası ve uluslararası parlamento üyelerine, kamu kurum ve e, kamu işletmeleriyle dahil olmak üzere yabancı bir ülkede kamusal bir faaliyet yürüten kişilere bir hukuki uyuşmazlığın çözümünün amacıyla başvurulan tahkim usulü çerçevesinde görevlendirilen vatandaş ve yabancı hakemlere, uluslararası bir anlaşmaya dayalı olarak kurulan uluslararası ve uluslararası üstü örgüt görevlilerine ve temsilcilerine yine arkadaşlar yapılan bu teklifler e, rüşvet kapsamında ne diyor bakın arkadaşlar, vaat edilmesi ve bunlar tarafından kabul edilmesi halinde yine rüşvet kapsamında uygulanıyor mu arkadaşlar? Evet, yani bu kişilere de e, verilen teklifler de yine rüşvet kapsamında değerlendiriliyor. Peki devam ediyorum. dokuzuncu fıkra kapsamına giren rüşvet suçunda yurt dışı ve yabancı yabancı tarafından işlenmekle birlikte Türkiye'nin, Türkiye'deki bir kamu kurumunun Türk kanunlarına göre kurulmuş olan bir özel hukuk tüzel kişisinin Türk vatandaşları tarafı, tarafı olduğu bir uyuşmazlık, bu kurum ve kuruluşa ilişkin işlemlerin yapılması, yapılmaması, işlenmesi halinde rüşvet veren, teklif veya vaat eden edenler için arkadaşlar burada Türkiye'nin bulunduğu takdirde, yani kişiler hakkında ne yapılıyor? Türkiye'de bulunduğu takdirde resen soruşturma ve kovuşturma yapılacak. Yani şikayet şartı aranmayacak. Resen, yani bir tarafta Türkiye varsa resen soruşturma ve kovuşturma yapılacaktır diyoruz. Kanun koyucu burada detaylı olarak bu bilgileri bize vermiş. Peki devam ediyorum. Etkin pişmanlık durumunda rüşvet alan kişinin durum resmi kişinin durum resmi makamlarca öğrenilmeden önce, yani bu rüşvet çarkı resmi makamlarca öğrenilmeden önce rüşvet konusu şeyi soruşturmaya yetkili makamlara aynen teslim etmesi halinde, yani aldığı parayı veya bir eşyayı, bir şeyi, menfaati aynen teslim etmesi halinde ve henüz makamlar bunu ne yapmadı hocam? Öğrenmedi. Henüz makamların bundan haberi yok. Ne oluyor hocam? Cezaya hükmolunmaz. Sistemi çökertmek için kanun koyucu diyor ki gelir bana bu sistemi benim haberim olmadan önce, ben, ben soruşturmaya başlamadan önce, herhangi bir harekete başlamadan önce gelip bu bilgileri bana verirsen Ve elde ettiğin temin, temin ettiğin parayı da bana iade edersen sana herhangi bir ceza vermem. Peki devam ediyorum. Rüşvet alma konusunda başkasıyla anlaşan kamu görevlisinin durum resmi makamlarca öğrenilmeden önce durumu yetkili makamlara haber vermesi durumunda yine kamu görevlisine de ne yapıyoruz arkadaşlar? Herhangi bir ceza hükmedilmez diyoruz. Peki devam ediyorum. Rüşvet veren veya bu konuda kamu görevlisiyle anlaşmaya varan kişinin anlaşmaya vardı. Durum resmi makamlarda makamlarca öğrenilmeden önce pişmanlık duyularak durum yetkili makamlara haber edilmesi durumunda cezaya hükmolunmaz diyoruz. Yani anlaşmaya vardılar. Vicdan yaptı adam, gitti söyledi. Yine ceza almıyor. Peki rüşvet suçuna iştirak eden diğer kişilerin durum resmi makamlarca öğrenilmeden önce pişmanlık duyarak giderse yine o kişi de ceza almıyor. Yani bir taraf teklif eden, diğer tarafta bunu kabul etmeyen kamu görevlisi veya tam tersi. Her iki tarafta anlaşmaya vardıktan sonra vicdan yapıp gitti söylediler hocam. Yine ceza almıyorlar. Anlaşma yaptılar, birbirlerine paraları alıp verdiler hocam. Bu durumda parayı da getir ver diyor. Yine ceza almazsın. Ama nasıl hocam, buradaki kıssas ne? Yetkili makamlar öğrenmemiş olacak. Tamam. Bu madde hükümlerine göre yabancı kamu görevlileri rüşvet veren kişiler uygulanmaz diyoruz. Hocam buraya geçmeyelim. Bu madde hükümleri yabancı kamu görevlilerine rüşvet verenler hakkında uygulanmaz. Tamam, güzel bir dipnottur. Peki geldik arkadaşlar nüfus ticaretine. Burada karşılaştıracağım ama video uzamasını istemiyorum. Nüfus ticaretiyle birlikte diğer konu başlıklarında birlikte anlatıp bu kısmı tamamlamış olacağım. Burada bırakıyorum arkadaşlar. Hiçbir yere kaybolma. Videoyu durduruyorum. Yeniden başlatacağım. Kendine iyi bak. Hoş ol. Hoşça kal. Rüşvet kısmı bitti. Şimdi neredeyiz hocam? Nüfus ticareti. Yani benim oralarda tanıdığım var. Ver parayı, hallederim ben senin o işini. Aracıya bak, aracıya. Belediye başkanını tanıyorum. Valiyi tanıyorum. Kaymakamı tanıyorum. Samimi arkadaşımdır, dostumdur, ahbabımdır, yeğenimdir. Ver parayı, hallederiz işi. Ne oldu? Nüfus ticareti oldu. Haydi gel devam edelim.